Selamünaleyküm. Değerli üyelerimiz, öncelikle hayırlı Ramazanlar. Bugün de denk geldi. 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü hepimize kutlu olsun. Allah her Türk evlatında bulunan 18 Mart ruhunu hiçbirimizden eksik etmesin. Allah da bir daha böyle zaferler için mücadele etmemizi gerektirmez inşallah. Bugünkü konumuz, yani ara sıra böyle canlı yayınlar yapıp sizi bilgilendirmek istiyorum. Bugünkü konumuz yaklaşık 4-5 ay önce Eylül-Ekim civarıydı. Kamyoncular Kooperatifi'nin bazı üye arkadaşlarımız konteyner taşımacılığı yaptığı, yani deprem bölgesine konteyner getirdikleri süreçte Ankara kantarına girmemeleri dolayısıyla ceza yediklerini bildirdiler. Bu sayı artınca nedir ne değildir diye incelemeye başladık. İncelemenin sonucuna baktık ki tabii bu incelemeyi hukuki boyutunu, ahlaki boyutunu hepsini araştırdık. Federasyonumuzdaki avukatlarla görüştük. Bu cezaların idari para cezaları olduğu, affedilebileceği, yani valiliğin yazacağı bir yazıyla silinebileceğini öğrendik. Buradan resmi yazıyla önce birliğimize, Odalar Birliğimize, oradan valiliğe yazıyı yazdık. O da Karayolları 4. Bölge Müdürlüğü'ne göndermiş. Yaklaşık 2-3 ay sonra, bir ay sonra cevap geldi. Red olarak cevap geldi. Biz haklı olduğumuzu düşündüğümüz ve üyelerimizin burada mağdur olduğuna emin olduğumuz için bu işin peşini bırakmadık. Gerek siyasilerle, gerekse çevremizi kullanarak bu işin ardından gittik. En son Akçakoca'mızın marka isimlerinden biri, ismini vermesini istemedi bir iş adamı, Ankara Karayolları Genel Müdürlüğü'nde bir dostu olduğunu, onun aracılığıyla gittik. Sağ olsun kendisi de geldi. Hikmet Başkanım bu süreçte, Hikmet Sarıoğlu hiç beni yalnız bırakmadı. Ankara'ya birebir bindik. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne gittik. Derdimizi şifayen yüz yüze anlattık. Orada bizi karşılayan beyefendi makul buldu. İnsanların gerçekten mağdur olduğu konusunda o da kani geldi. Bize bunu halletmeyeceğimiz yöntem konusunda bilgiler verdi. Sağ olsun işin sonunda da geçen hafta bize gelen yazıyla, yazı da burada Karayolları Genel Müdürlüğü'nden gelen yazıyla bunların affolduğu, silineceği bilgisi geldi. Tabii bu süreç şimdi yeni başladı. Bu cezaların silineceğiyle ilgili bilgi vergi dairesine de gidecek. Ondan sonra ödeyenlerinki başka cezalarından mahsup edilecek veya vergi borçlarından. Ödemeyenlerinki de direkt silinecek. Bu süreçte mağdur olan üyelerimizin hep yanında bulunduk. Bize yardımcı olan önce AK Parti İlçe Başkanı Burhan İşleyen, Hikmet Sarıoğlu ve Akçakocalı iş adamımız ve tabii bu arada bizim birlik başkanımız, valilik, hepsi bu süreçte yanımızdaydı. Bununla uğraşan Türkiye'de çok da başkan yok. Biz bunu başardık. Üyelerimiz bu mağduriyeti giderilmiş oldu. Bunu duyurmak istedik. Odamız her konuda, her sıkıntıda gerek taksici, gerek kamyoncu, gerek minibüsçü üyelerin hepsinin yanında olmaya da devam edecek. Hayırlı Ramazanlar, Allah'a emanet olun.